Evet, merhabalar. Bugün size küçük bahçemi göstereceğim. Bakın. En baştan gelelim, neler var. Domates, marul, maydanoz, salatalık. Şu arada biber falan da var. Burada semizotu ve soğan var. Burada gül var. Burada biber var. Yine semizotu, soğan falan. Burada aloe vera'nın bir cinsi var sanırsam. Yine soğan, gül, salatalık ve yine salatalık. Kaktüs var. Maydanoz, soğan, biber. Böyle böyle şurada aynı farklı bir şey. Burada nane salatalık. Burada semizotu falan fistan.
Semizotu da göster yani, meşhur yani.
Zaten Akdeniz'de yetişiyor semizotu.
Orijinal de.
Orijinal, biz ekmedik, kendi çıktı. Kendi çıktı yani, biz ekmedik.
Kendi okma değil, ben, babam ekti.
Ya tamam, sen ektin ama benim de faydam var. Ben aradan getirdim onu, toprağını.
Tamam.
Bu da kekik, ektik çıktı. Yine salatalık. Ufak kaktüs hiç büyümüyor. Büyümeyi bilen yazsın. Evet. Hepsi bu kadar. Şöyle paletten yaptım zaten. Şöyle. Bu da benim ikinci bahçem. Video bu kadar. Hoşça kalın.